Evet, değerli izleyicilerim, yeni bahçemizde ejder meyvesi topladık. Sizlere tanıtayım dedim. İlk defa meyve veriyor. Bunlar çok küçük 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 olmuş ama çok lezzetli. Diğer bir ismi de pitaya. Daha önce size bunun fidesini nasıl yetiştireceğimi göstermiştim. Şimdi de meyvesini tanıtıyorum. İşte bakın şöyle soyuyoruz. Bu kırmızı olanı. Bir de bunun beyaz olanı var. O da çok lezzetli. Bunlar tropik olduğu için her bölgede yetişmiyor. Sadece Akdeniz bölgesinde yetişebiliyor Türkiye'de. Çok lezzetli ve çok vitamini çok güzel, insanlara yarayışlı. Onun için sizlere tanıtayım dedim. Biz de bunu kendimiz bir bahçe yaptık, yetiştirdik. Dedik şu anda çok güzel tutuluyor. Daha önce avokado filan daha iyi satılıyordu. Şu anda bunlar daha iyi. Kapış kapış gidiyor yani. Elde kalmıyor hiç. Sizlerin de yetiştirmenizi öneririm. Çok güzel bir meyve. Ondan sonra bir dönümde yani 30-40 bin lira gelir elde edebilirsiniz yıllık. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Like atın, abone olun. Sizlere daha iyi videolar yapmaya çalışacağım. Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Hoşça kalın.